Herkese merhabalar. Bugün Acun Ilıcalı'nın meşhur dijital dizi ve film izleme platformu Exxen'de yayınlanan Gibi dizisi hakkında konuşacağız. Gibi işte böyle gibi. Ben aslında bu videoyu çekmeyi düşünmüyordum. Aklımda böyle bir video çekme fikri yoktu. Açıkçası ben Exxen platformunu indirmeyi de planlamıyordum ve Exxen'de bir şeyler izlemeyi de planlamıyordum. Öncelikli olarak bu süreç nasıl gelişti? Birazcık bundan bahsedeyim. Ben şimdi dizi ve filmler hakkında hem ajanda istanbul nokta com'da hem de YouTube kanalımda bazı incelemeler yazıyorum. Dedim ki Exxen platformu da bu kadar zamandır konuşuluyor. Çok büyük bir bütçesi olduğu söyleniyor. Ve uzun zamandır Türkiye'de televizyonculuk yapan, bu alanda önemli girişimlere imza atan bir insanın da yaptığı dijital platformda neler var neler yok diye bir bakayım dedim. O yüzden deneme paketini aldım. yedi gün ücretsiz olarak Exxen'i kullanabiliyorsunuz. yedi günden sonra para ödemeniz gerekiyor. Yani öyle diğer bizim alışık olduğumuz mecralardaki gibi öyle bir aylık ya da en azından bir iki haftalık deneme sürümü yok Exxen'de. Sadece bir hafta size süre veriyorlar. Ve şöyle bir şey de var. İçerikler her hafta bir gün yayınlanıyor. Mesela bir dizi izliyorsunuz. Tıpkı televizyonda olduğu gibi bir bölüm yayınlanıyor. Atıyorum perşembe günü yayınlanıyor. Bir dahaki hafta tekrardan perşembe günü aynı saatte yayınlanıyor. Yani bir televizyon mantığı var. Ve Exxen'de iki türlü paket var. Bir tanesi on lira. Daha doğrusu dokuz doksan. Bu reklamlı paket. İzlediğiniz programların aralarında bazı böyle kısa reklamlar çıkıyor. Bir de reklamsız paket var. Bunun da ücreti ayda yirmi lira. Şimdi ayda yirmi lira, on lira aslında çok uçuk kaçık rakamlar değil. Ama Netflix gibi, Amazon Prime gibi, Blue T V gibi aslında bizim daha önceden alışkın olduğumuz ve şu anda keyifle takip ettiğimiz platformlara daha düşük miktarlarda para verirken ya da daha düşük miktarda olmasa bile daha orijinal ve daha fazla içerikle karşılaşabiliyorken neden biz şimdi böyle bir şey yapıp da Exxen'e üye olalım diye düşünmüyor değiliz. Açıkçası ben de bu taraftaydım ve içeriklerin bana çok fazla hitap etmeyeceğini düşünüyordum. Aslında deneme sürümünü aldıktan sonra da yine içeriklerin bana çok hitap etmediğini gördüm. Neyse, konumuzu başa dönecek olursak ben bu yedi günlük sürümü indirdim. Ondan sonra ben bunu unuttum ve hatta televizyonda T V sekiz ekranlarında e, bu Exxen platformunda bulunan bütün dizilerin ve programların kısa kısa tanıtımlarını yaptılar. O tanıtımları da böyle denk geldi. Televizyonda ailemle birlikte izledik. Ondan sonra Gibi dizisi başladı. Bu işte aslında bu videonun konusu olan dizi başladı ve o sırada benim bir işim çıktı, ben gittim. Sonra geri geldiğimde salonda kahkahalar yükseliyordu. Gerçekten çok eğlenmişler, çok gülmüşler. Hatta ilk bölümünden böyle replikleri falan ailem kendi arasında böyle taklit ediyordu, söylüyordu falan. Daha sonrasında ben bu yedi günlük deneme paketi aldığımı unuttum ve süre doldu. Sonra hesabıma girdim, baktım bir de ne göreyim, dokuz doksan Exxen ücreti alınmış. Ve şu anda aslında kullanımı o kadar zor bir platform ki Exxen platformu. Daha o kadar çok açığı var ki.
Ben inanın gerçekten <laughs> abonelikten nasıl çıkacağımı bile bilmiyorum. Eğer ki sizin bu konu hakkında bir fikriniz varsa ve bana yazarsanız, daha doğrusu bana öğretirseniz ben de platformdan çıkacağım. Exxen'de Gibi dizisi işte çok iyi olduğunu söylediler. Çok güldük, eğlendik falan dediler. Ne kadar bana hitap edebilir ki diye ön yargıyla açtım, izledim. <laughs> Gerçekten çok keyif aldım. Çok eğlendim bu diziyi izlerken. Ve şimdi bir karar aldım. Dedim ki benim bununla ilgili bir video çekmem gerekiyor. Exxen birçok farklı içerik yayınladı. Birçok orijinal içerik yayınladı. Yalnız bunlar öyle iddia edildiği gibi çok çok olağanüstü bütçelerle çekilen diziler değil. Mesela benim bu bahsettiğim Gibi dizisi de öyle. Yani diziyi izlediğiniz zaman düşük bütçeyle çekilmiş olduğunu fark ediyorsunuz. Bir bölümü yaklaşık yarım saat sürüyor. Şu anda üç farklı bölüm yayınlandı ve zannedersem her hafta perşembe günleri yeni bir bölümü yayınlanıyor. Gibi dizisinin başrollerinde Feyyaz Yiğit, Ölümlü Dünya ve Cinayet Süsü filmlerinden tanıdığımız, orada hem senaristlik yapan hem de aynı zamanda önemli rollerde yer alan Feyyaz Yiğit var. Feyyaz Yiğit'in partneri olarak da karşısında oynadığı oyuncu da yine televizyonlarda, dizilerden tanıdığımız ve sevdiğimiz oyunculardan bir tanesi Kıvanç Kılınç. Kıvanç Kılınç'ın ve Feyyaz Yiğit'in canlandırdığı Yılmaz ve İlkan karakterleri ikisi yakın arkadaş, aynı mahallede yaşıyorlar ve bir türlü başları beladan kurtulmuyor. Böyle klasik bir şekilde diziyi tanımlamışlar. Aslında diziye baktığınız zaman siz gerçekten hani normal günlük olaylardan yola çıkarak bir insanın başına gelebilecek, iki arkadaşın başına gelebilecek komik hikayeleri izleyeceğinizi zannediyorsunuz. Fakat bu absürt bir komedi ve gerçekten bu absürt komedi işlerde başarı yakalayabilen işlerin çok değerli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü hem ortaya absürt bir şey koyup hem hem de toplumda bunun bir karşılığını bulabilmek gerçekten çok ama çok zor bir şey. Bunun için kaliteli oyunculuklar ve kaliteli diyaloglar gerekiyor. Yani çekim açılarını falan, yani sinematografik olarak bütün bu detayları bir kenara bırakıyorum. Bir kere her şeyden önce çok kaliteli diyaloglar olması gerekiyor. Ve buradaki bu absürt komedi unsurlarının topluma geçmesi gerekiyor. Toplumda bir karşılığı olması gerekiyor. Mesela şöyle bir espri yapılıyor. Daha doğrusu böyle bir cümle söyleniyor ilk bölümde. Bunlar şimdi iki arkadaş yolda taksi bekliyorlar. Bir tane işte kokoreç, sucuk böyle e, ne bileyim işte çeşitli sakatatların satıldığı bir dükkanın önündeler. Ve o dükkanda kokoreçi kokoriç diye yazmışlar. Yani yanlış yazmışlar. Bunlar bunu görüyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar falan. Daha sonrasında zorla ticarete atılmak durumunda bırakılıyorlar. <laughs> Şimdi dizide diyor ki hiç kimse istemediği takdirde zorla ticarete atılamaz. Yani şimdi bunu düşündüğünüz zaman normalde böyle bir cümle kurmazsınız. Evet, bu komik geliyor kulağa ama normalde bunun bir gerçekliği de var. Yani toplumda bir karşılığı da var. Evet, mantıken düşündüğünüz zaman da kimse durduk yere bir anda kendi isteği dışında zorlanarak ticarete atılamaz. Yani girişimci olmak istiyorsundur ya da istemiyorsundur. Bir dükkan açmak istiyorsundur ya da istemiyorsundur. Bir kokoreç dükkanın olsun istiyorsundur ya da istemiyorsundur.
Ama işte bu dizide öyle değil. İlk bölümünde ilk başlarına gelen macera bu. Şimdi üç bölüm yayınlandı sadece ve ben bu üç bölümden en çok üçüncü bölümü beğendim. New Model isimli bölüm. Zaten şu anda sadece üç bölümü var. Birincisinin adı Kokoreç, ikincisinin adı Vatka, üçüncüsünün adı da New Model. Şimdi baştan toplayacak olursak bu dizinin ilk bölümünde bu Yılmaz ve İlkan arkadaşlara, bu iki kafadara zorla bir kokoreç dükkanı açtırmaya çalışıyorlar ve hikaye bunun üzerinden dönüyor ve çeşitli absürtlükler, çeşitli komiklikler meydana geliyor. İkincisi ise Vatka isminde bir bölüm. Bu bölümde de biz Yılmaz'ın vatkalı kıyafetler sevdasını izliyoruz ve vatkalı kıyafetler sevdası yüzünden toplumda nasıl dışlandığını görüyoruz ve dönüyor dolaşıyor toplumda ona hiçbir şekilde kimse bu yaptığı davranışın doğru olduğunu söylemiyor. Kimse ona saygı göstermiyor. Kimse onu kabul etmiyor ve dönüyor dolaşıyor. Onu sadece bu konuda annesi takdir ediyor. Üçüncü bölümde de bir Abidin dayımız var. seksen yaşında new model olmuş ama sülalesi buna katiyen karşı. Bir türlü bu adamı vazgeçiremiyorlar new model olmaktan ve bu konuda da geliyorlar bizim Yılmaz'dan yardım istiyorlar. İşte dayın seni sever, sayar, küçükken sana çok emeği geçmiştir. Sen onu vazgeçirirsin diyorlar ve yine çeşitli absürt durumlar meydana geliyor. Ben özellikle üçüncü bölümü çok beğendim. Şimdi absürt komedi dedim ama şöyle bir şey de var. Aynı zamanda başta da söylediğim gibi toplumda bir karşılığı olabilen absürt komedi bunlar. Saçmalıklar daniskası değil. Yani tamamen gerçekleşme ihtimali olmayan durumlar üzerine kurulup insanları güldürmeye çalışan bir dizi de değil. Aynı zamanda bir taraftan da aslında bu insanın başına gelebilir ya. Acaba benim başıma gelse böyle bir durumda ben ne yapardım? Kendimi çaresiz hisseder miydim? Ya da bu çaresizlikten nasıl bir yardım alarak çıkmaya çalışırdım diye de insana sorgulatıyor. Ve alt metnine baktığınız zaman da diyaloglar gerçekten sığ değil. Öyle işte anlık olarak insanları güldürelim, öyle işte anlık olarak insanları eğlendirelim diye yapılmış bir dizi, yazılmış bir senaryo kesinlikle değil. Yani hem toplumda karşılığı olan hem de böyle entelektüel sayılabilecek diyaloglara imza atan bir dizi bu. E, bunun senaristliğini başrol oyuncusu Feyyaz Yiğit yapıyor. Yine senarist Aziz Kedi ile birlikte. Aziz Kedi'yi de yine biliyorsunuz. Nereden biliyorsunuz? Ölümlü Dünya ve Cinayet Süsü gibi birisi iki bin on sekiz, birisi iki bin on dokuz yılında vizyona girmiş olan iki tane önemli yine absürt komedi tarzındaki filmden biliyorsunuz. Ölümlü Dünya ve Cinayet Süsü'nün e, senaristliğini de yine Feyyaz Yiğit ve Aziz Kedi başta olmak üzere geniş bir senarist kadrosu üstleniyor ve yine aynı tarzda filmler. Ben şimdi Exxen platformunda bir ay daha ücret ödeyecek miyim? Tabii önce abonelikten çıkmayı öğrenmem gerekiyor. Şu anda bunu bilmiyorum. Ben bunu bilmediğim sürece Hesabımda para olduğu müddetçe Exxen'de kalmaya devam edeceğim gibi görünüyor çünkü. Devam eder miyim, kullanmaya etmez miyim tam olarak bilemiyorum ama açıkçası bu dizinin devamını merak ediyorum. Yani toplamda on iki bölümlük mini bir dizi olarak planlanmış bu ve her bölüm birbirinden bağımsız olarak çekiliyor. Yine bizim Feyyaz Yiğit ve Kıvanç Kılınç'ın canlandırdığı İlkan ve Yılmaz karakterlerinin maceraları anlatılacak ve zannedersem özellikle de Yılmaz karakteri üzerinden dizi dönecek ama her bölümde yeni karakterler ekleniyor, her bölümde farklı bir senaryo yazılıyor. Yani öyle birbirinin devamı niteliğinde çekilen bir dizi değil bu. Yaklaşık yarım saatlik bir güldürmece gibi düşünün bunları. Ama ben Exxen'de kalır mıyım kalmaz mıyım bilmiyorum. Exxen'in beğendiğim bir iki içeriği daha var. Onlar hakkında da galiba yine video çekeceğim. Çünkü bu ay boyunca Exxen izlemek zorundayım. Artık ücreti alındı benden. E, ama bu dizinin devamını merak ediyorum. Sizin de izlemenizi tavsiye ederim ve ben şöyle bir insanım. Normalde kurgu bir esere, yani bu film olabilir, kitap olabilir, dizi olabilir, bir tiyatro oyunu olabilir, bir gösteri olabilir, talk show olabilir. Ben böyle çok aşırı tepkiler veren bir insan değilim. Öyle çok fazla yükselmiyorum. İşte ağlamam da, çok fazla öyle kahkahalar atarak gülmem de işte beni ruh durumu olarak çok fazla etkilemez. Sadece bilim kurgu izlediğim zaman rüyama girer. Korku filmi izleyip öyle aşırı korkan bir insan da değilim. Yani kurmaca eserlere karşı aşırı tepki veren bir insan değilim. Beni tanıyan herkes de bunu bilir. Ama gerçekten bazı yerlerinde, özellikle de üçüncü bölümde New Model'de bazı yerlerde yüksek sesli kahkaha attım. Ve hatta gece tek başıma izliyordum. Tek başıma böyle yorgan altında kahkaha ata ata izledim. Ben uzun zamandır böyle gülmüyordum, eğlenmiyordum. Beni gerçekten güldürdü, eğlendirdi ve e, toplumda da bir karşılığı olduğu için, yani sadece böyle absürt bir mizah üzerine kurulmadığı, bir gerçeklik olduğu ve senaryoda diyaloglar ve karakterler çok gerçekçi yazıldığı için bu iş beni etkiledi. Ben bunun özel bir iş olduğunu ve izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Exxen'de kalır mıyım kalmaz mıyım bilmiyorum ama bu diziyi izlemeye devam edeceğim. Size de tavsiye ederim. Gülün, güldürün yani öyle bir şey. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.